2017 model Passat B8 İmpression paket aracımızın gizli özelliklerini açtık arkadaşlar. Şöyle kadran siyalamayla başlayalım. Kadran siyalamamız arkadaşlar. Ondan sonra ek yakıtı açtık. Ek yakıtımız bu şekilde. Konfor sinyal sayısını 5'e çıkardık. Sağ ve sol aynı şekilde. Onu da göstereyim. Şöyle solu da gösterelim. Ayrıca offroad menümüzü açtık arkadaşlar. Offroad menüsünü ekledik multimedyamıza. Bu da gayet güzel oldu. Burada tekerleğin çapını falan görebiliyoruz. Yağ sıcaklığını, G kuvvetini görebiliyoruz şöyle. Bir de sürüş eğitim Driving School olayını açtık arkadaşlar. Onu da buradan kontrol edebiliyorsunuz. Şöyle sinyaller ve dörtleri burada özel şekilde görebiliyorsunuz. Ayrıca ESC Spor modunu aktif ettik arkadaşlar. Onu da buradan kontrol edebiliyoruz şöyle. Kitlemede korna menüsü, gündüz far açma kapama menüsü, Amerikan Park, Corvette, çakar stop, selektör siren çakması hepsini yaptık. Açılan özelliklerin detaylarını ekteki broşürden uygulamasal sayfamızdan bakabilirsiniz. Müşterimize hayırlı olsun. Kapat. Sol tarafa sinyal ver. Kapat. Dörtlüleri aç. Kapat. Sinyal stop çakarlı yaptık. Hayırlı olsun. Kapat. Sağa sinyal ver. Kapat. Dörtlüleri aç. Kapat. Sinyal sis çakarlı yaptık arkadaşlar. Hayırlı olsun. Elini sokup içeriden aç abi. Orijinal alarmımız. Açalım. Bagajı açtığımızda 3. stopumuz yanıyor. Kapatalım. Kapattığımızda söner. Karşılama uğurlamayı da 3. stopa dahil ettik. Gayet güzel oldu. Kitlemede ve açmada korna yaptık arkadaşlar. Gayet güzel oldu. Hayırlı olsun.